Herkese merhabalar. Bugün kanalımda tam kıvamlı kakaolu dondurma yaptım. Bakın kıvamı gerçekten dışarıdan aldığımız dondurma kıvamında. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bunu bir arkadaşım bana önermişti. İyi ki de denemişim. Kanalında bulunsun demişti. Ona da çok teşekkür ediyorum. Yine yapımı çok kolay bir tarif. Ve e, diğer dondurmalar gibi sürekli karıştırmak zorunda değilsiniz. Makine kullanmak zorunda değilsiniz. O yüzden bence mutlaka deneyin. Şimdi bir adet yumurtamı tabağıma aldım. Bir adet yumurtamın üzerine yarım su bardağı şekerimi ekliyorum. Şekerini az tercih edenler krem şanti de koyacağız çünkü. Yarım çay bardağından biraz daha az da tercih edebilirler. Şimdi bunu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu çok önemli. Neden önemli? Yumurtayı bu şekilde kullanacağımız için yumurtanın iyice beyazlaşması gerekiyor. Çok güzel bir şekilde çırpmanız gerekiyor. Hiç bıkmadan, usanmadan arkadaşlar bu yumurtayı köpük köpük yapana kadar, iyice yumurtamızı beyazlaşana kadar çırpıyoruz şimdi. Yumurtamın iyice beyazlaşmasını bekliyorum. Benim yumurtalarım yaklaşık bir beş dakika çırptıktan sonra bu şekle geldi. Bu şekle gelsin mutlaka, bembeyaz olacak. Ve şimdi bunu bir kenara alıyorum. Şimdi krem şantisini hazırlayacağım. Kesinlikle krem şantili dondurma hazırlıyorsanız kristalleşmeden çok güzel bir şekilde donuyor. Mutlaka e, yine söylüyorum, deneyin, tavsiye ediyorum. Şimdi bir paket krem şantimi alıyorum. Üzerine bir e, su bardağı sütümü koyarak normal krem şanti yapar gibi krem şantimizi çırpıyoruz. Havalarda bu kadar ısınmaya başlamışken bence bu tarif çok güzel olacak. Çocuklarınıza denetin mutlaka. Krem şantinizi normal krem şanti kıvamı alana kadar güzel bir şekilde çırpıyorum. Gördüğünüz gibi krem şantim şimdi tam kıvamını aldı. Çırptığımız yumurta ve şekerimizi şimdi krem şantimizle birleştiriyoruz.
Ben iki buçuk yemek kaşığı kadar kakao kullandım kakao dondurma elde edebilmek için. Siz arkadaşlar tadına bakın. Tadına bakın, ya çok acı ya e, çok işte light kalır. Ona göre kakaonuzu eklersiniz. Çünkü kakaonun kalitesine göre kakao tadını değiştirebiliyor. Ben iki buçuk yemek kaşığında o tadı yakaladım. Siz belki iki yemek kaşığı katsanız ya da belki de daha fazla katmanız gerekecek, bilemiyorum. Şimdi iki buçuk yemek kaşığı kakaomu ekliyorum ve karıştırıyorum. Dediğim gibi kakao miktarı önemli. Tadına bakın. Ona göre artırır ya da azaltırsınız. Tercih size göre değişir arkadaşlar. Şimdi bütün karışımımızı homojen olana kadar güzel bir şekilde karıştıracağım. Uçmasınlar diye öncesinde şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi homojen karışımımızı elde edeceğiz. İyice karıştırıyorum. Bence sürekli yapacağınız bir tarif olacak bu. Çünkü gerçekten çok lezzetli oldu. Çocuklar kesinlikle isteyecek her seferinde. Gördüğünüz gibi bu şekilde dondurmamı hazırladım. Şimdi dolapta en az altı saat bekletin. Ben sabahtan yaptım. Akşama kadar zor sabredebildi bizimkiler. Şimdi bu şekilde bir cam kapta ya da işte dolaba dayanıklı, buzluğa dayanıklı bir kapta güzel bir şekilde e, muhafaza edin. Donduralım. Dediğim gibi hiç karıştırmaya gerek yok. Ben bu şekilde kapağını kapattım ve buzluğuma attım. Ve gördüğünüz gibi tam kıvamı yakaladık. Yapımı beş dakika. Sadece işte bir bekleme süresi var. Onda da yine e, uğraşsız. Sadece dolaba koyuyorsunuz, bekliyorsunuz. Süreç bu. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel bir dondurma oldu. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Farklı tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.